Borsacı Kardeşler YouTube kanalının değerli üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle gözde girişim sermayesinin teknik analizine, ayrıca destek direnç seviyelerine ve bazı stratejilerini anlatmaya çalışacağım sevgili dostlar. Tabii anlatmaya geçmeden önce kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Ayrıca WhatsApp grubuna gelmek isteyen arkadaşlar varsa aşağıda açıklama kısmında link var. Tabii linki göremeyen arkadaşlar var, hemen şöyle göstereyim. Bakın benim bir videoma geldiniz. Bu videoda şurada arkadaşlar ayrıcalıklardan faydalanmak için bu kanala katılım var. Bu bölümü gördüğünüz anda şurada daha fazla göster var. Tıklayın sevgili dostlar, hemen şurada WhatsApp grup linki var. Tıkladığınız anda WhatsApp grubuna gelebilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımız, benim Instagram hesabım ve Mesut Hocam'ın Twitter hesaplarına da tıklayarak bizlere gelebilirsiniz sevgili dostlar diyoruz ve artık şöyle gözde girişimin teknik analizine bir bakalım. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar, gözdenin böyle bir yükselen trendi var. Hemen nasıl görüyoruz göstereyim sizlere. Alıyorum işaretimi ve şuradan bu bölümü çizdiğim anda sevgili dostlar, hatta şöyle, hatta bu şekilde çizdiğimiz anda çok da güzel duruyor. Da gördüğünüz gibi sevgili dostlar, trend çok güzel kendini belli ediyor ve bu bölüme, hatta şu bölüme kadar da herhangi bir durum yok. Bu bölüm kırıldığı anda artık stop olabilirsiniz veya bu bölüme yakın yerlerde bir miktar alım yaparsınız. Buranın kırılıp kırılmadığını gördükten sonra işleminizi açıp ya da kapayabilirsiniz. Tabii şimdi şöyle bir bakalım neler var neler yok. Şurada bir üst trendi var aslında. Gördünüz mü? Hemen şöyle çizdiğimiz anda şurada bizim üst trend bandımız sevgili dostlar. Hemen şunu bir 4 saatliğe alalım arkadaşlar. 4 saatlikte ne var? Evet, 4 saatlikte de güzel bir trendi mevcut şu anda. Gördünüz değil mi bant hareketini? Çok güzel. Şuradan alıp şuradan satmak harika bence. Ama yakalayabilirsek tabii ki. Şöyle sanki düşen bir trendi var değil mi dostlar? Bölümü güzel bir şekilde çizdiğiniz zaman evet, bu bölümde de güzel bir düşen trend mevcut. Bu trendi ne zaman kıracak? Acaba bu bölge hep direnç olarak mı kalacak? Bu bölgenin üstüne attığı zaman tekrardan şu üst trend bandı 7.58'ler olabilir mi? Onu göreceğiz. Ayrıca sanki günlükte bir de direnci vardı bu noktanın. Hemen alıyorum yatay çizgimi. Şu bölge arkadaşlar. Ayrıca bir de direnç konumunda 7.05'ler. 7.05 aşıldığı takdirde yukarılar hedef olur. 7.52'ler orada da açıldı mı artık daha yukarılar konuşabilecek hale geliriz gözde de. Çizim şeklimiz bu. Şimdi stratejiye geçiyoruz. Ne yapabiliriz? 4 saatliğe geçelim tekrardan. Sevgili dostlar, gözde de şunu takip edeceksiniz. Ayrıca şu bölüm destek. Şu bölüm çok sağlam destek arkadaşlar. Bu bölüm kırılmadığı sürece bakın şöyle üçgenvari bir hareket oldu değil mi? Şu bölgede kırılım gerçekleşirse ilk hedef 7 TL'ler. Bu 7 TL kırıldığı takdirde daha sonra 7.50'ler hedef olacaktır gözde de. Peki Sadık Hocam, geldik bu bölümden aşağı kırıldık.
Bu bölümde destek. Hala stop olmanıza gerek yok. Bu bölgede kırılırsa şu aralık, şu göstermiş olduğum aralık kırıldığı zaman aşağı yönlü artık bundan sonra stop olursunuz sevgili dostlar. Şurası bir destek noktası 5.42'ler. Orası kırıldığı takdirde 4.81'ler. Burası da kırılırsa sevgili dostlar 4.08 destek seviyeleri gözdenin buraları kendinize destek olarak kabul edip bu bölgelerden bir miktar alımla pozisyonunuzu koruyabilir veya stop noktalarınızı çizebilirsiniz sevgili dostlar. Hareketli ortalamalarımıza mutlaka bakalım. Bakın 4 saatlikte 100 günlük hareketli ortalamamız 6.33 sağlam destek. Bu bölge kırılırsa sevgili dostlar, fakat 2-3 günlük bir kırılma, hani böyle 2-3 gün boyunca bu bölgenin altında kalacak ama uzaklaşmayacak. Hani şu çevrelerde bakın çok uzaklaşmadan gördünüz değil mi? Şöyle yakınlaştırayım. Ne demek istediğimi anlatayım. Bakın kırıldı. Stop olmayın diyoruz değil mi? Biraz bekleyin. Uzaklaşmadı. Hala 200 günlük ortalama burada. Bakın bu bölgelerde takılmaya devam edip sonra yukarı sert hareket. Yani 2-3 gün bekleyin, tekrar yukarı gitti. Bugün şurada 100 günlük ortalamanın üstünde, burada yine civarında, burada kırılım gerçekleşmiş ve sert hareket. Yani hemen stop olmanıza gerek yok. Aha 100 günlük ortalamanın altında kaldım, hemen stopa basayım değil arkadaşlar. Bekleyin. Uzaklaşmadığı sürece çevresinde dolaşırsa bir tepki alımları geliyor. Buralardan da faydalanabilirsiniz. Ama buradan geldi. Bir mum burada oldu. Tamam mı? Bak şu mum burada. Sonra bu mumun altında bir de böyle bir mum oluşursa yavaş yavaş stop olur veya şurada maliyet düşürüp buranın tepkisinden faydalanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şöyle bir RSI'ye bakıyoruz. RSI da bize hemen hemen yukarı dönmüş gibi görünüyor ama şurada sanki RSI'nin da bir direnci var. Burayı da geçmesi lazım. RSI'da da şu bölge hem destek hem direnç olarak şu bölgelerde destek, şu bölgelerde destek. Şurada bir direnç, şurada bir direnç ve burada bir direnç olarak çalışabilir. Onu da izlemekte fayda var. Son kapanış mumu bir çekiç mumuna benziyor. Bu çekiç mumuyla beraber bir atak gerçekleştirip şu üçgeni yukarı kırarsa görüntü pozitif. Tabi tuzak da olabilir. Ne tarz bir tuzak Sadık hocam? Burayı bir kırar. Hacimli bir şekilde kırar arkadaşlar yukarı yönlü. Bir sonraki gün tekrar bu üçgenin içine girerse sevgili dostlar ne diyoruz? Böyle buranın içine girdi. Tabi burada bir yukarı hareket. Ne diyoruz arkadaşlar? Hemen boğa tuzağı diyoruz. Yani yukarı gidecekmiş havası verip tekrardan aşağı silkeleme ve tekrardan bu bölgede oyalama ve yukarı hareketler. Ne olacak arkadaşlar? Yukarı kırdı. Bekleyin. Şu bölgede bir temas olursa, bu bölgenin üstünde kalırsa, hafiften yukarı döndüğü takdirde bu bölgelerden yukarı alımlar yapabilir ve 7.05'leri kendinize direnç olarak kabul edip bu bölgenin civarına satış verebilirsiniz diyorum. Ve benim anlatacaklarım bu kadardı sevgili dostlar. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.